Bugün şu an Halkın Hukuk Bürosu'ndayım. Avukatlığa başladım, avukatlığımı sürdürdüm. Büromdayım, evimdeyim. Bunun için çok mutluyum. Tekrar avukat arkadaşlarımın yanındayım. Ve halkımla birlikteyim, halkımla buluştum tekrar. O hastane tecrit hücrelerinden sonra, hapishane tecritinden sonra. Bu yüzden çok çok mutluyum. Bu özgürlüğümü aslında direnişimize borçluyum. Direnişimizle kazandık özgürlüğümü. İnsanların benim için, bizler için nasıl mücadele ettiklerini biliyorum. Günlerce hastane önlerinde beklediler, nöbet tuttular, gözaltına alındılar. Birçok bedel ödediler. Ve en önemlisi Avukat Ebru Timtik'in canıyla ödedik en büyük bedeli. Ve bu bedeller sayesinde bugün bu hukuksuzluğu kısmen de olsa aştık. Bu yüzden çok çok mutluyum. Yıllardır bu ülkede toplumsal muhalefet sindirildi. Nasıl bir yargı altında, nasıl bir yargı mekanizması altında halkın ezildiğini hep birlikte görüyoruz. Ve bu yargı mekanizması kabul ettirildi. Baskıyla, terörle, şiddetle, tehditle. Biz buna karşı Anadolu topraklarında dört bir yanda adalet çığlığı olduğunu gösterdik. Halkın dört bir yandan adalete ne kadar aç ve adalet için ne kadar etkili mücadele edebileceğini gösterdik. Bundan sonraki süreçte hem adil yargılanma hakkı için hem de adalet mücadelesi için bu mücadelenin sürekli mücadele haline gelmesi gerekiyor. Yoksa hani bu sorunu mutlaka çözmemiz gerekiyor. Yani bu sorunun çözüm yöntemi ölüm orucu değil sadece. Biz bunu başka bir yöntem kalmadığı için artık yıllardır basın açıklaması yapılamıyordu, yıllardır yürüyüşler yapılamıyordu, yıllardır tek bir çevreden bu konuda ses çıkmamaya başlamıştı ve bir hukuksuzluğa mahkum edilmek isteniyorduk. Biz buna karşı aslında zorunda kaldığımız için başlamıştık. Bugün geldiğimiz noktada Adil yargılanma hakkımız sahiplenildiğinde, bu mücadele sürdürüldüğünde zaten ölüm orucu eylemi bu anlamda bizim açımızdan amacına da bu yönüyle ulaşmış olacak. Yani ben onu söylerken avukatları kastettim. Ben onu söylerken Anadolu halklarını kastettim. Türküyle, Kürdüyle, yoksul, ezilmiş, yıllardır cehennem koşullarında yaşatılan, yaşatılmak istenen ve bu halkın ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz aslında. Sadece aç kalmakla dünya yerinden oynayabiliyor, evet. Sadece halkın aç kalmasıyla egemenlerin kabusları, egemenlerin rüyaları kabusa dönüşüyor. Bunun görmemiz gerekiyor. Bu gücü hissetmemiz gerekiyor. Ve ne kadar saldırırlarsa saldırsınlar, ne kadar baskı olursa olsun mutlaka halk kazanacaktır. Buna bütün yüreğimle inanıyorum. Bu inancımı dile getirdim. Bunun karşılık bulduğunu düşünüyorum.